Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Üzerimde kırmızı tişörtüm ki bunu gerçekten video için aldım. Tırnaklarıma da kırmızı oje sürdüm. Bir de kafamdaki tacı aldım ama kadraja sığdıramadım ya. O biraz tadımı kaçırdı. Biliyorsunuz ki her sene yılbaşı ağacını kurarım ama genelde ben bu ağacı böyle aralığın sonunu falan kurarım. Yani çünkü çok üşendiğim için ama bu sefer birazcık öne almayı istedim. Yılbaşı ağacımı buraya koyacağım ve bu sene herhalde kurduğum en küçük yılbaşı <laughs> ağacı olacak. Geçen videolardan birinde bir yılbaşı ağacı aldım. Bu kadarcık. Bu sene küçük bir yılbaşı ağacımız var. Kocaman bir yılbaşı ağacım vardı. İnşallah onu Zeynep eve kurar. Bu küçük yılbaşı ağacı, şimdi yapraklarını açacağız bunu. Böyle güzel güzel süsler aldım. Beyaz, ne derler bilmiyorum, kar tanesine benzetiyor. Bunlardan aldım. Sonra ışıklarımız var, şöyle yanıyor. Kırmızı küçük süsler aldım. Ben bu küçük süsleri tam olarak neden kullanıldıklarını hiç anlayamıyordum. Meğersem küçük ağaçlar içinmiş. Yani daha önceki büyük ağaçlarda bunlar böyle çok aşırı küçük duruyordu ama bu ağaçta çok güzel duracak diye umuyorum. Yılbaşı ağacı gibi yapmışlar buralarına. İlk defa böyle bir ağaç gördüm. Yeni yılın gelişini kutlamak bana mutluluk veriyor. O da şundan dolayı. Düşünün yani koca bir sene ve genelde bizim senelerimiz çok iyi geçmiyor bu birkaç senedir biliyorsunuz. Koca bir sene ve biz bu seneyi bitirmişiz yani. <laughs> Bunun sanki kutlanması gerektiğini düşünüyorum. Benim kafa yapısı bu. Böyle bir seneyi bitişini kutlayacağız sizinle beraber. Hem de umutlarımı, hani değil mi? Bir to do list, to do list diyoruz ya. Biraz da to do list yapacağım yani. İstediğim bazı heves ettiğim şeyler var. Birazcık 2024 hedeflerine kayabilir. Başta yazmam ama kayabilir yani. <laughs> Çok komik değil mi kafam? <laughs> Sallanıp duruyor. Gelen sene inşallah kendi evimizde oluruz arkadaşlar. Ben bayağı büyük manifestler yapıyorum. Yani bayağı evim olur. Hani kira veririm kafasında değilim. İnşallah bir evim olur gelen seneye. Evet, büyük bir hayal biliyorum ama istiyorum arkadaşım. Hayat bu. Hiç belli. Bana çok gülüyorlar böyle dediğim zaman ama gerçekten hayatta ne olacağı hiç belli olmaz. Gelen ayın ne olacağını bile bilmiyorsun sonuçta. Ve istediğim şeyler hala çok minimal bence. Ağacımız yavaş yavaş açılmaya başladı. Ben hiç yılbaşı ağacım yokken bunun tam olarak ne yaptığımızı anlamıyordum. Size söyleyeyim, belki yani siz de anlayamamışsınızdır. Şimdi bu ağacı buraları böyle şeyli. Bakın böyle duruyor, görüyor musunuz? O yüzden bu ağacı açmak gerekiyor. Ne kadar iyi açarsanız ağacı da o kadar iyi süsleyebiliyorsunuz efendim. Genelde ağacın zaten arkası süslenmez. Belki bunu da bilmiyorsunuz. Mesela böyle mi koyacağım? Sadece ön tarafını <laughs> süslüyorsunuz. Arka tarafına zaten genelde süs kalmaz. Önümdeki bir seneyi planladım. <laughs> Her zamanki gibi. Çünkü yeni bir ülkede adapte olmak, hayat kurmak benim tahminlerimden bir tık daha zor olmaya başladı. Yani gelen sene için en büyük hedefim İngilizce arkadaşlar. <laughs> Gerçekten İngilizce en büyük sorun olmaya başladı. Bu hafta içerisinde bir video atacağım size. İngilizce seviyemi ölçeceğiz beraber. Yani ne kadar, ne durumda olduğumu bilin istiyorum. Gelen sene bu zamanlar hedefim şu yönde. İngilizce konuşabilmek. Yani konuştuğumu sanmak değil, <laughs> konuşabilmek. Yani kelimelerle idare etmekten bahsetmiyorum. Bildiğin muhabbet etmek istiyorum. O kadar sıkıldım ki gerçekten siz olmasanız patlayacakmışım ben. Bunu anladım. Biri şey yazmış. Müştemilatta oturuyor yazmış. Arkadaşlar burası müştemilat <laughs> değil.
Burası normalde insanların kiraya verip kaldığı bir ev. Bu kadar yani. Hani çok da bir şey değil. Bunu dediğim gibi ev videosunda detaylı anlatırım size. Buradaki ev sistemi birazcık garip. Bu hafta içi bir haber daha bekliyorum. Onu gelen haftanın videolarında, vloglarında söyleyebilirim. Hadi hatırlar mısınız? Bir iş muhabbetim vardı. O iş muhabbeti oldu gibi. Hani gibi gibi. Ne işle ilgili olduğundan da bahsetmemişim. Öyle yazmışlar. Sosyal medya arkadaşlar. Benim tabii bir sürü yeteneğim olduğu için size diyorsunuz Elifçiğim ne yapacaksın? Haklısınız. Bu kız dikiş mi yapsın, psikologluk mu yapsın, video mu çeksin, editlesin mi ve ne yapsın? Yoksa editör mü olsun? Çok <laughs> haklısınız. Yapabileceğim ve işimi yaparken de beni engellemeyecek bir iş arıyordum kendime ekstra. Eski hayatıma benzer bir hayat yaşıyorum aslında. Çok da bir fark yok ama bazen böyle sorular, garip şeyler gelebiliyor yani. Şey yani böyle bir kaygınız varsa Elifçiğim zor durumda, öyle bir zor durumda olayım yok arkadaşlar. Bu Aralog videolarının da sebebi <laughs> maddi kaygılar değil. Ocak'ta benim video skalam tahminen maksimum 3'e inecek ya Aralık'ta. Aralık ayında Aralog diye bir serimiz var. Herkes yapamıyor ama yapan başka influencerlar da var bildiğim. Çok zor bir seri yani her güne video, hayatsız gibi video yapmanız gerekiyor. Mesela benim gibi gerçek anlamda hayatsız gibi video yapıyorum. Bunun da bir nedeni var benim bazımda. Bir Aralık olması, ikincisi de kafamı eğer bir şeylerle meşgul etmezsem kendime takacağım yani. Öyle bir adaptasyon sürecindeyim, zorlanıyorum. Beraber daha kolay atlattığım için aslında. Win-win gibi düşünün. Hem size içerik üretmeyi seviyorum. Hem bu şekilde stresim azalıyor. Yemek yapmak gibi benim için yani video yapmak, video editlemek, onun yorumlarını okumak beni rahatlatıyor. Hem de Aralog. Tabii ki daha fazla içerik ürettiğin için daha fazla da kazanıyorsun ama bu ekstrem bir farkları olmuyor. Sonuçta dolar harcadığım için. <laughs> Şimdi böyle ağacımıza bakın ne güzel oldu. Gördünüz mü? Harika oldu. Ağacımızın güzelliğine bakın. To do listemize geri dönelim arkadaşlar. Bu sene içerisinde yapabilir miyim emin değilim ama Avrupa'da gitmek istediğim iki ülke var. Ona gitmek istiyorum. Hatta birkaç tane de var da hani ilk olarak İtalya'yı ben çok merak ediyorum. Gidemedim hiç. Abi bu sene gidecektim yine olmadı falan. Garip bir durum var İtalya ile ilgili. Ben anlamadım. <laughs> Neden gidemiyorum anlamıyorum gerçekten. İtalya'ya gitmek istiyorum. Norveç'e gitmek istiyorum ama inan bana hani İtalya daha önemli. İtalya istiyorum. Biraz yaz tatili gibi istiyorum. Gidebilirim bu sene ama bu seneki asıl planlarım içerisinde çok olmadığı için bir de şu an Schengen vizem de yok. Almadım. Ama yani alması çok zor olmayacaktır benim için çünkü buradan başvuruyorum ya ben. Şunlarla başlayalım bence. Seneye bu zamanlar yılbaşı ağacımın devasa olmasını istiyorum. Yılbaşı ağacı küçülünce benim tadım kaçıyor. Bir senede bir sürü şey yaşadığımız için yılbaşı ağacımın kocaman olmasını istiyorum. Gelen seneki böyle 3. sıraya yılbaşı ağacımın büyük olması yazabiliriz. Aa, bunu tek tek de takabiliyormuşuz. Wow, tek tek takalım. Bu ara o kadar çok çalışıyorum ki her gün reel atıyorum ben. Reel atıyorum, TikTok atıyorum. Shorts'a da her gün içerik giriyor. Bir de üzerine her gün saat 18'de YouTube'a içerik atıyorum. Ve bunu her gün yaptığımı düşünün. Bir de saat farkının olduğunu da düşünün.
Fark etmeyenleriniz var. Instagram'dan beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Alarm kuruyorum. Yani bir gece önceden videolarımı falan ayarlıyorum. YouTube'u zaten planlıyorum ben. Reel'ımı paylaşıyorum. TikTok'umu paylaşıyorum. Zaten uyanmış oluyorum yani orada. Böyle bir denge yakalamaya çalışıyorum. Kontağımızın kopmaması. Öyle şeyler de yaptığım için biraz hayatsız bir elo var aslında karşınızda. Bunu zevk alarak yapıyorum. Bunu zaten zevk almayan kimse bu işi yapamaz. Hep söylüyorum. Listeme geri dönersek ben yine konudan konuya atlamalarımla. Güzel olmadı bu ağaç, biliyor musunuz? Ben bunu hiç beğenmedim. Niye öyle oldu? Çünkü neden biliyor musunuz? Biz sıra sıra gitmedik. Ağaç çok çirkin oldu. Kar gibi olsun istemiştim. Ben bunları tek tek açıp tek tek bağlayacağım. Önce beyazları yapacağım. Yazın bir planım var, onu söyleyebilirim ama bu garanti bir plan yani. To do listimde var ama yapmazsam şey olurum. Şimdi benim bu yazım biraz kötü geçti. Hem hayatım biraz hızlı bir akışla akmaya başladı. Hem de işte ameliyat oldum, taşındım falan derken ben yazı çok da verimli yaşayamadım. Yani bir de arkadaşlarımla ben hep zaman geçiririm yazın. Geçiremedim. O yüzden gelen yaz bir planım var. Bu arada şimdiden bu planı herhalde yapmak için şey yaparım. Bir tekne tatil istiyorum. Arkadaşlarımla herhalde ben tutarım bu sefer yani. Birkaç tane tatil ayarlama planım var. Çünkü bu seneden dolayı sinirlendim yani. Öyle bir şey. Tatillerim var. Bakayım nasıl oldu? Böyle güzel olmaya başladı. Önce beyazları yapalım. Sonra bir de kış tatili planlarımız var. Onları hallederim burada. Bunların hepsini sizi götürürüm zaten. Ki götürmediğim tatil olabilir mi? Ben hastalığa yakalandım diyorum. Her şeyi çekme hastalığı. Bu da kafamı zıp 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 zıplıyor. 40 yılın başı sosyal medyada bilmediğim bir alanla rastlaştık arkadaşlar. 24 saatlik hayatımın 23,5 saatini video çekerek, video editleyerek, video formatı düşünerek ve kalan bir yarım saatlik bir zaman dilimim var. O zaman diliminde diyorum ya böyle bir ben şey yapmak istiyorum. Bitmek bitmeyen isteklere gerçekten. Ya ben istiyorum ki sizinle sohbet edelim, muhabbet edelim. Psikolojik konuları konuşabileceğimiz. Çünkü konuşurken hoşuma gidiyor. Bir kanal yaratmak istiyorum. Bunu podcast olarak da yapabilirim ama yani YouTube'a baktım. Yani podcast atmanın bir mantığı yok. Yani podcast diye çünkü benim yaptığım YouTube videoları gibi videolar yapmışlar. Öyle değil de böyle daha farklı, bilmiyorum. Platformu bulamadım yani. YouTube doğru platform sizce? Hani yoksa böyle Twitch'e falan mı girsem? Twitch'te hiç bilmediğim bir şey. Bu konuda sizden bir fikir alabilir miyim? Ne dersiniz? Mesela özgüvenle ilgili ya da kendini sevmekle ilgili böyle konularda saatlerce <laughs> konuşmak istiyorum. Şimdi bunu normal YouTube videolarında yapamıyorsunuz. Bunu isteyeni var, istemeyeni var. Hani zor oluyor ama hani bu bir kaygısızca yapmak istiyorum, anlıyor musunuz? Hani yarım saatlik zamanımı harcayabileceğim bir yer arıyorum bir noktada ama bulamadım. Yani o YouTube'un canlı yayınları var. Mesela YouTube canlı yayında yapabiliriz. Aklıma şimdi geldi bu arada. <laughs> Hani o olabilir. Bu ay yapamam ama mesela Ocak ayında haftanın her günü video atmayacağım için atmadığım zamanlarda böyle muhabbet edilebilir. Şöyle bir şey de var. Kübra'ya hiç sormadım ama 17 dakikadır bu konuyu konuşuyorum. Editte bunu bir dakikada attım ama 17 dakikadır kendi kendime bunu konuşuyorum. Neyse, son bir cümle kuracağım ve konuyu kapatacağım ve diğerine geçeceğim. Kübra'ya sormadım ama Kübra da böyle konuları konuşmayı sever. Çünkü biz ikimiz iyi öğrencilerdik. Bu konuda konuşmak bence ona da iyi gelebilir. Belki böyle bir kanal mı açsam?
Benim gibi olan var mı? Ben hasta olduğumu düşünüyorum. Son böyle 6 aydır fark ettim bunu. Nasıl fark edememişim? Çok fazla fikir var kafamda ve sürekli bu fikirlerle yaşamak çok zor geliyor. Diyeceksiniz ki Elifciğim sen psikologsun. Madem böyle bir sorunun var git bu sorunu çöz. <laughs> Ama bununla yaşamaya da alıştım. <laughs> Çözesim de gelmiyor. Neyse. To do listime geri dönüyorum arkadaşlar. Gelen sene yılbaşı ağacımı yaparken ben böyle biraz da sıkı ve fit bir vücut istiyorum. O yüzden de spor rutini oluşturmam lazım. Herhangi bir bahane de sunmayacağım size. Bu benim problemim ve ben bu problemi çözebilecek beceride bir insanım. <laughs> Şu an kendi kendime motivasyon konuşuyorum. Gelen sene bu zamanlar bunu halletmezsem püh sana. <laughs> Gelecek sene için bir diğer hedefim de arkadaş çevremin olması. Ama böyle 3 tane yeter. Ben çok arkadaş sevmem zaten. Çok derin arkadaşlıklar da aramıyorum. Zaten var derin arkadaşlıklarım. Böyle 3 tane yüzeysel, hani kahve içebileceğim, gündelik hayattan sohbet edebileceğim ve hepsinin yabancı olmasını istiyorum. Yabancı 3 tane arkadaş bulabilirsem tadından yenmez. Tamam. Şimdi bence beyazlar gayet güzel oldu. Her yerine koymuş gibi oldum ama yapacak bir şey yok. Yormadan, sormadan seveceğim seni sağdan. Videonun burasına kadar izlediyseniz eğer hepinizden birer like ve eğer beni takip etmediyseniz takip etmenizi istiyorum. Bu sadece bana kendimi iyi hissettirebilecek bir şey yani ve bunu yaptığınız için ben para kazanmıyorum arkadaşlar. Sadece ben motive oluyorum o kadar yani. Sonra bir şey soracağım size. Ben şu an 28 yaşındayım. 22 yaşımdan beri fix söylediğim bir cümle. Ben 22 yaşım böyle hayal etmiyordum. 25 oluyorum. Ben 25 yaşımı böyle hayal etmiyordum. <laughs> Bak 28'im. 28. yaşımı ben böyle hayal etmiyordum. Yani her sene benim kafamda bir plan oluyor. Ama bu plan olmayabilir ama bambaşka bir yere savruluyorum ve çok garip geliyor bana bu durum. Kötü anlamda değil. Hani bu hayatımdan çok memnunum ben. Ama garip geliyor bana. Kübra'nın Kanada'ya taşınması. Şimdi benim Kanada'da olmam. İnanılmaz garip ve inanılmaz korkunç bir şans değil mi sizce de? Hani evet 28. yaşım böyle hayal etmiyordum. Bıdı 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 bıdı. Ama bu ne kadar mümkün olabilir? Hani bu tesadüflerin bu kadar bilmiyorum ya. Fazla düşünürsem kafayı. <laughs> İşte böyle bir çatlak tarafım var. Bence tatlı olmaya başladı. Işıklarla falan toparlayacağız gibi. Bakayım nasıl durdu. Bu mu bu fazla. Bazen işte böyledir. Sorun sizde değil, çevrenizdedir. Altları da dolduralım. İşte bazen böyle çok konuşasım geliyor bazen. Neyse ki editi yapan da ben olduğum için hepsini kesiyorum. Şimdi tek taraflı koyacağımızı düşün şöyle. Ay çok eğlenceli durmuyor mu? Çok güzel duruyor şimdi şöyle. Şurası hala boş. Yani şurada bir şey var. <gasps> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Elimizdeki imkanlar. Burada küçük yıldız bulamadım. Tatlı oldu bence. Böyle bir ışığımız da var. Niye attın kendini? Atma kendini ya. Sen buraya yakıştın. İşte bazen böyledir. Yakışsan bile olduğun ortama kendine ait hissetme. <laughs> Aforozma kasıyoruz yine. Nasıl? Ay bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ama çok tatlı oldu. Şimdi bir mumum yok. Bir mum olsaydı kenarına böyle mum falan koyardım. Şimdi bir ışığı kapatıp öyle göstereceğim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hayalimden daha güzel oldu yani gerçekten.
Nasıl? Çok güzel oldu. Çok beğendim. Harika. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın. Bizim videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ağacım ve ben 2024'e gidişe hazırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Nasıl, yakışıyor muyuz? <laughs> Çok tatlı, beğendim.